Arkadaşlar merhaba. Bir seri maçına daha şimdi tekrar başlıyoruz. Amumu aldım. Jungle kaldı yine. Aslında Garen sonradan seçti. Mid alması lazımdı ama almadı.
Wild Rift'e hoş geldin.
Biraz sesi kısayım yine. Her zamanki gibi sesi ayarlayamıyorum. Okey.
Minyonlar harekete geçti.
Eğer bunu alırsam gümüş 1 olacağım tekrar. Dün gümüş 1 bir win alsaydım altın olacaktım. Tabii ki alamadım yine. Hatta çok fazla lose aldım. Gümüş 2'ye kadar düştüm çıktım falan. O şekilde. Şimdi Amumu Jungle oynayacağız. Ben item alamamışım. Umarım kesebilirim bunu. Veya umarım gelmezler. Karşı jungle Master Yi. Okey. Şimdi Red'e gideyim. Red duruyor. Belki sonra bota gank gidebilirim. Eğer bizimkiler fazla etmezlerse. Canım da çok azalmazsa. Bakalım. Aslında gayet güzel duruyor. Oo. Beni gördüler. Nasıl gördüler? İyi burada. Ah! <laughs> 520'ymiş. 570 gördüm ben ya. Sorry. Bir şey çıkmayacak oradan. Belli. Jungle dönelim hızlı hızlı. Şampiyonun sesini kısmışım galiba. Jungle dönerken ona da bakayım.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi.
Yukarıda bir olay yaşandı. Oyunda fark ettiyseniz jungle dönerken gank atabilme şansım olmuyor. Eğer atarsam ben kasılamıyorum. Başarısız olunca da çok geri düşüyorsunuz. O yüzden elimden geldiği kadarıyla sürekli şey yapıyorum. Adam büyük ihtimalle gelmiyorum diye, gank gelmiyorum diye yaptı bu hareketi. Sabır diliyorum kendime.
Üst kule saldırı altında.
Cana bak.
Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında.
Okey. İyi geliyor.
Geri çekil.
Blue'yu alayım ben.
Rakip şampiyondan
Ben hala item almadım ya. Orası tam ganklikti.
alt kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında.
Doğru zamanda doğru yerde olursanız başarılı gank atılabiliyor ama öbür türlü çok zor. Bilmiyorum, ben beceremiyorum. Zed yukarı gidiyor. Şöyle
Rakip şampiyondan uzak. Tehlike.
bir daha ölecek.
Takımından biri
Görmezseniz böyle ölürsünüz.
tehlike. Tehlike. Ejder ortaya çıktı.
Bak mide şimdi şey yapıyor. SS atıyor. Sıfır gank. Doğru aslında ama gank atılmıyor oyunda, ben anlamıyorum ya. Atarım. Başarısız oluyor. Gelsin. Yazı yazacağına gelse keşke.
Üst kule saldırı altında.
Şimdi ben buna girsem umarım master almıyordur şeyi ya. Ejderi. Alıyormuş. Lux burada diye attım, helal.
Bir rakibi katlettin. Orta kule saldırı altında.
Takım gelirse keseceğiz de gelmiyorlar. Abi. <laughs> Hadi.
Katledildi.
Zed çok kötü oynadı. Flash. Zed'in eli ayağına girdi. Ben de flash atarken biraz zorlandım ama ah.
Son nefesini verdin.
Gördüm ama bir şey yapamadım. Ezreal'ı unuttuk tamamen.
Takımından biri katledildi.
Olsun, ejderi aldık, sıkıntı yok. Red'i alalım. Alamete gideriz.
Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı.
Midi verir miyiz acaba?
Saldırı altında.
Lux tutmaya gidiyor ama.
Alt kule saldırı altında.
Buraya da Jhin gidiyor.
Altında.
Her yer saldırı altında. Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyiz.
Tehlike. Vadinin alameti ortaya çıktı.
Ya şimdi bak ne zaman gelsem ben. Ulan adam tam zamanında kesti.
Altında. Rakip katledildi.
Adamı atayım dedim, çarpı gitti kurbağaya attı ya. Gromp'a attı. Yavaşlatırım belki keserim diye. Bu yine bana bir şeyler mi yazacak? Master Yi burada.
Üst kule saldırı altında.
O tutsaydı keserdim.
Rakip katledildi.
Zed öldü. Bir deneyeyim ben.
Alt kule saldırı altında. Takımın vadinin alametini katletti.
Okey, vadiyi aldık. Yine her zamanki gibi her şeyi almaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Seraph'ı ultimi şey yapamadım ya. Zed'i yakalarız. Ama takım gelir mi? Şöyle ikisini de yakalayalım. Bunu seçtim ben ama.
Takımından biri katledildi.
Yanlış seçim oldu galiba. <laughs> Çok iyi ya. Kule altı girmek istemiyorum. Master girmiş. Çok iyi.
Katledildi.
Bu sefer girerim ama işte.
Rakibi katletti. Üst kule saldırı. Seriye bağladı.
Okey, güzel.
İlk kule yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İlk kule... Ben buraya devam ederler mi acaba? Bizimkiler devam ederse iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Bir rakibi katletti.
Bilerek yaptım Z ulti atar diye. Hemen arkama Q attım.
Merkür'ü de alayım.
Takımından biri katledildi.
Ejder'i de alalım.
Ejder ortaya çıktı.
Master Yi buralarda gerçi ama gelecek. Ben şu görmeden totem alırsam çok iyi. Mi? Gördü mü? Gördü galiba. Buraya totem atmazsa ama keserim ya. Çekiyorlar. Benden haberleri yok. Buraya gelsin takım.
Başla.
O yanlışlıkla şeye de bastım. Flash'a da bastım.
Takımın ejderi katletti.
Jungle oynarken aslında çarpla flash'ın yerini değiştirebilirsiniz. Bunu çok yapıyorum ben.
Takımından biri katledildi.
Çarp atacağım diye yanlışlıkla flash atıyorum hep. Keserim iyi.
Başla. Katledildi. Başla. Alt kule saldırı altında. Baron Nashor ortaya.
Ah, Seraphine galiba öyle bırakıp gitti.
Seriye bastı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Malphite'ın ultisi yokmuş galiba. Öyle söylemişti Darius. Blue'yu alalım. Aslında hızlıca baron alsak bile olur ama takımla iletişim kuramıyoruz. İşaretleyeyim bakayım.
Barona saldır. Orta kule saldırı altında.
Zed galiba kaçamaz. Darius'un E'si varsa kaçtı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Öldüm ama
2. Rakip katledildi. Son nefesini verdin. Buraya kadar.
Master Yi için çivili Zed, Ezreal için çivili iyi olacak. Malphite AP kasmış. Onun da zaten galiba ruh gömleği çıkacağız bir sonrakinde. Serilere çıkınca oyun gidiyor nedense. Yani gidiyor derken hep lose geliyor üst üste. Bir türlü altın olamadım. Seraphine galiba ulti attı. Öyle duydum.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Zed ayrı gitmeye çalışıyor. Tutacağım. Belki keserim. Ultim de geliyor.
Kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Yani, güzel. Yukarı gidelim. Belki baron kesmeye çalışırlar. Ultim yok. Bu kötü oldu. Kesmiyorlar baron. Ne oluyor? Ultisi bitmiyor gerçi ama niye öyle bir rage attı? Flash'la beraber yapmam lazım bunu.
Bir rakibi katlettin.
Malphite ulti atar mı? Beni kesebilir mi acaba? Darius geliyor.
Takımından biri katledildi.
Bir daha Q atarsa. Aa, <laughs> yaşıyorum. Ignite attı mı? Yok. O üzerinde bir şey çıkıyor. O ne zaman çıkıyor onu anlamadım. Anlamıyorum yani daha aynı. Buraya gelecek. Gelemedi. Lux tuttu. Ya şu an mesela alabiliriz Baron ama.
Barona saldır. Barona saldır. Barona saldır.
Okey, güzel. Herkes geliyor. Seraphine ultisi yersek sıkıntı olabilir. Seraphine de Lux tutar herhalde. Bir kişinin orada durması iyi. 8 saniye var çarpımı. İyi bari.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Double buff'ım var benim. Ben almayacağım Blue'yu. Ejder'e de gitmem lazım. Tutamadık o çocuğu.
Katledildi.
Şöyle bir bakayım koşu yoluna. Master'ın. Ha, Master burada. Ama gelirse keser miyim? Fazla kişi gelirlerse kesemem ama Jhin burada.
Takımından biri katledildi.
Okey. Stun atacağımı bildiğim için çok iyi. Bak orada bayağı bir canlarını azalttık milletin. Şöyle bilerek durdum dibinde. Master Yi de bilerek durdu ama ben de stun olduğunu bildiğim için eğer Master Q atsaydı sonra o benim ultimi dodge'layıp çarpı atsaydı okeydi. Ama ben Master'ı stun atıp çarpı attığımda Ejder'e, Ejder bende kaldı. Canı 8 kaldı ama W'ma öldü Ejder. Yani riskliydi. Denedim. Şansıma oldu. 3 ejder bir baron. Fazlaca kill, asist. Her şey yolunda. Bu el win olursa ki öyle gözüküyor, gümüş bir olacağım yine.
Aman vermiyor.
Buradan da Blue'ya gideyim. Oyun bitti zaten.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Double buff'la bakalım bir.
Takımından biri katledildi.
Tamamdır. Mid'den ittirmemiz lazım şu an için. Zaten hani şurayı da açmamız lazım. Ama oyun bitti gibi. Garen bitirmeye çalışıyor. Bitti aynen. Bakalım oyun sonu ekranına. Aynen gümüş bir olduk. Bir yıldız. S aldık. MVP. Damage'e bakayım bir. Verilen hasarda 14.790. Garen'den sonra, Ezreal'dan sonra falan Malphite'la eşit gibi. Zaten çok fazla takım savaşında bulunmadık. Sadece işte Ejder'de olduysa, Baron'da olduysa oldu. O şekilde. Tekrardan gümüş 1'deyiz. 22 level olmuşum. Bu şekilde umarım altın olduğumuz <laughs> zaman da zamanlar da gelecek. Bunları da toplayalım. Bunlardan ses çıkmadı nedense. Hızlı hızlı topladık hepsini. Bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.